Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Çok değerli firmalarımız yine fuara değer katmaya devam ediyor. Tabii ihracat yapan, ülkemize katma değer katan, döviz getiren firmalarımız. Onlar tabii ki siz yakından tanıyorsunuz. Bars, Mist ve Simoro firmalarının özellikle operasyon müdürü Canalp Karışık'la değerlendireceğiz. Bu önemli organizasyonu kendisi aynı zamanda sektörümüze vizyon katan da genç bir yönetici. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasıl bir organizasyon devam ediyor? İstanbul Jewelry Show'u nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl başladı?
Güzel başladı. Bugün üçüncü gündeyiz. Üçüncü güne başladık. İlk gün birazcık hafif geçti. Çok yoğun değildi. İkinci gün daha verimliydi. Müşterilerimiz gelmeye devam ediyor. Randevularımız gelmeye devam ediyor. Şu anlık keyfimiz yerinde.
Peki beklediğiniz bölgelerden mi müşteriler geldi? Yeni müşteriler gözlemlediniz mi? Özellikle farklı bölgelerden.
Şu an dünyada olan belli başlı sıkıntılardan dolayı bazı beklediğimiz ülkelerden müşterilerimiz gelemedi maalesef. Evet, Dubai'de bir felaket yaşandı maalesef.
Mesela herhalde deprem, felaket.
Onun dışında İran'dan vesaire belli başlı ülkelerden müşterilerimiz gelemedi. Gerginlik var, aynen öyle.
Biraz şanssızlık herhalde.
Aynen öyle ama onun dışında şu anlık keyifli geçiyor. Çok da büyük bir şikayetimiz yok.
Tabii hep yenilik katıyorsunuz, yeni ürünler.
Hı hı.
Bars'la farklı bir konsept var, Miste Simoro'yla farklı ürünler var. Nasıl hazırlandınız organizasyona? Hangi ürünler daha çok ön plana çıkıyor, tercih ediliyor?
Firmalarımız genelde şu an Simoro ve Mist üzerinde daha böyle çıtır ürünlerde ilerliyoruz. Pırlantalarda daha hafif böyle gündelik, daha fashion jewelry olarak imalatlarımız devam ediyor. Onlara yöneliyoruz. Bars kısmında zaten antik ürünler, el işi ürünler, onlar da keyifli bir şekilde devam ediyor pazarlamamız. Onun dışında bu sene bir stand daha açtık. Orada da Body Jewels kısmımız var. O şekilde devam ediyoruz.
Yeni bir stand daha eklendi.
Evet.
Büyümeye devam o zaman.
Aynen öyle.
Ligler de devam ediyor.
Kesinlikle.
Şimdi tabii 2024'te farklı ülkelerde fuarlara katıldınız.
Hı hı.
Hong Kong, Vicenza ve İstanbul. Nasıl fuarları karşılaştırmak gerekirse İstanbul tabii önemli bir fuar, önemli bir organizasyon. Nasıl gördünüz buradaki performansı?
Bizim için İstanbul en önemlisi. Taş yerinde ağırdır. Hani biz de asıl yaptığımız işleri burada yapabiliyoruz. Başarılı olduğumuz yer asıl burada oluyor. Kıyaslama yaparsak çok kıyaslama yapamam açıkçası İstanbul'a. Yani bizim fuarla diğerlerini kıyaslayamam. Şimdi önümüzde bir de JCK var. Şu an ona da hazırlanıyoruz. Oraya da iki markamızla katılacağız. Sene sonuna doğru bunu değerlendirmek daha doğru olur. Diğer fuarlarla kıyaslamamız.
2024 hedefleri herhalde büyük.
Şu an için devam ediyor. Yani hedeflerimize uygun hareket ediyoruz diyebiliriz.
Kolaylıklar dileriz, başarılarınızın devamını dileriz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.